Herkese merhabalar. Bu rehberimizin konusu Mount and Blade Bannerlord'un grafik ayarlarının optimizasyonu ya da benim tavsiye ettiğim ayarlarda diyebilirsiniz. Belki isteyen kendi zevkine göre, kendi sistemine göre ayarları da çekebilir. Söyleyeceklerim biraz testlere dayanıyor, kendi deneyimlerime dayanıyor, başkalarının başına gelenlere, kendi başıma gelenlere dayanıyor. Onun üzerine bu rehber şekillendi. Yavaştan geliyoruz ayarlara, ayarlar video. Öncelikle şuradan ufak bir ayarlarımızı yapalım. Şurada zaten testi yapabiliyoruz. Bunlar sadece görsel, kalite amaçlı. Kendi zevkimize göre kalibre ediyoruz. Şurada mesela ben kendi ayarlarımı çekmişim. Buradaki olay şu. Kareleri ilk gördüğünüz anda ana kadar sağa sola çekiyorsunuz. Burada kareler ne zaman çıktı? Burada kareler ne zaman çıktı? Kareleri görür görmez bırakıyorsunuz. Pozlamayı ayarla. Kendi zevkinize göre burada ayarlıyorsunuz. Tam performans isteyen tam ekran seçiyor. Yenileme hızı, monitör yenileme hızı, dikey yenileme kesinlikle boş, buna dikkat. Menüde belki dikey yenilemeyi etkinleştir diyebilirsiniz ama boş bırakın derim. Geldik iki tane ayara, kare sınırlayıcısı. Şurada performans testi de yapabilirsiniz. Bin kişinin kapıştığı savaşlar da yapabilirsiniz. Orada ayarlardan sonra F P S'nizi görebildiğiniz bir yazılımda varsa izleyin. F P S durmadan mesela iki yüz F P S alıyorsunuzdur. Durmadan yüz elliye düşüyordur. Çekin yüz elliye. Şöyle söyleyeyim, işlemci çok rahatlıyor. Ekran kartı rahatlıyor. beş on derece sıcaklık farkları oluşabiliyor. Normal hızın altına çekin demiyorum zaten. F P S'niz zaten durmadan bir yerlere düşüyor. O düştüğü yere çekin derim. Keskinleştirme, iki K dört K'da oynamıyorsanız, biraz da kenar yumuşatma kullanıyorsanız yüzde beş çok tatlı geldi. Keşke bir iki olsaydı ama yüzde beş gayet fark ediyor. Performansa geliyoruz. Hem performanstır, hareketli nesneleri değil de duran nesneleri kenar yumuşatması tekniği diyelim. Tavsiyem F X A performans olarak. Gölgelendirici kalitesi yüksek. Çok fark etmiyor. Bazı ayarlarda çok enteresan, neredeyse F P S oynamıyor. Onu da söyleyeyim. Kaplama aktarım bütçesi. Ekran kartınızın hafızasına göre bunu değiştirebilirsiniz. Mesela işte ikidir düşüğe çekersiniz, dörttür ortaya çekersiniz, sekizdir yüksek, çok yükseklere çekersiniz. Ekran kartınızın belleğini kullanıp ona göre hazırlıklı bir bellekle daha yumuşak bir geçiş sağlıyormuş. Kaplama kalitesi yüksek. Testlerde de üç bin gigabayt V RAM'lerde gezdi. üç bin üç bin üç yüz.
İkilerde olanlar aşağı çekebilirler de dört gigabayt V RAM olanlar bile orta ve yüksekte takılabilirler. Kaplama filtreleme on altıdır normalde, rahat rahat on altıya çekebilirsiniz ama ben sekizde bıraktım. Hani ne olur ne olmaz diye biraz performansçıyımdır her şeye rağmen. Bu performans pek etkileyen bir ayar değildir. Daha keskin kaplamalar sağlıyormuş. Karakter detayı yüksek. Gelmişken şurada çok yüksek diye bir ayar var. Özellikle üçüncü şahıs, yani kamera dışarıdan bakıyorsanız zaten şu çok yükseğe, yani ultraya denk geliyor. Birinci gözden oynayıp da yakından her şeyi çok güzel görmek istiyorsanız, sisteminiz de çok iyiyse çok yükseğe getirebilirsiniz. Ee, büyük savaşlarda hafif bir takılma hissi geldi. Performans düşüşü. O yüzden ama yüksekte nedense tatlı ayar. Gölge kalitesi orta. Biraz daha keskin gölgeler isteyenler yük-, yükseğe çekebilirler. Gölge türü burada şu statik ve dinamik seçenler burada çok başına ağrıtmış. Sadece statikten yukarıya çıkmayın derim. Ya boş ya sadece statik. P C F. Gölgelerde bazı detaylarda biraz daha bir fark hissettim. O yüzden tuttum. Parçacık detayı. Bunları şöyle ortaya çektim. Bunun da nedeni savaşlarda bu parçacıklar işte bir patlama, yıkılma, işte yürüme efektleri falan, sayılar, birimler, bu biraz stratejide olduğu için çok birimli bir olay. Bunların hesaplamaları hem işlemciye hem de ekran kartına yük bindirebiliyor. Bunu ortaya çekerek büyük savaşlarda performans kaybını ortadan kaldırmak istedim. Kalite ekran kartına yük bindiriyor. Detayı işlemciye de yük bindiriyor. Bu kadar parçacıkların çizilmesi. İşlemcinizi yormamak için özellikle detayı aşağı çekmeniz lazım. Bitki kalitesi. Bitkiler zaten yorar. Yüksekte zaten gayet doygun bir yeşillik hissi veriyor. Düşüklere çekince daha aşağı inince zeminde bir boşluk oluş-, hissi oluşuyor. Ama performans istiyorsanız tabii ki de düşük. Arazi yüksek. Çevre detayı yüksek. Detayın hem de e, menzili yükseltiyor. Bu ortaya da inebilir. Ama aman aman bir fark göremedim. Kapama yöntemi boş. Buna dikkat edin. Bu kapama yöntemi dedikleri olay sahte gölgeleme ve sahte ışıklandırma hesaplanmış. Böyle bir yöntemdir. Biz hem gölgeyi hem de aşağıda ışıklandırmayı da düşükte olsa bile açıkta tutuyoruz. Zaten devreye sokmuşuz. Varken tekrardan böyle de performans istenen bir noktada kapama yöntemini ben gereksiz buldum. Ayrıca bu ara sıra ışıklı noktalarda görüntü bozulmalarına, görüntü hatalarına da sebep olabilir. O yüzden bu boş kalsa iyi. Çıkartma kalitesi orta, su kalitesi yüksek. Bu herhalde tam harita ile alakalı bir şey. İsteyen hani keyfine göre düşüğe de çekebilir. Ceset sayısı işte bu biraz gerçeklik olsun diye yirmi beşe çektim. Performans isteyenler boşa da çekebilir. iki yüz elli tane büyük bir savaşta ceset görmek isteyen varsa tabii çekebilir de bunların hepsinin bir bedeli olacaktır.
Ragdoll denilen şey ölüm efekti. Hani böyle Yeşilçam filmlerinde adamlar böyle artistik bir şekilde dayak yerler ya da ölürler ya. İşte onun oyunlardaki hali. Çok da bunlara yüklenmeyin derim. Bir de bu ayarlar böyle sıradan beş on kişilik savaşlar değil de bin kişilik savaşları göz önünde bulundurarak en zorlu koşulların ayarları. Işıklandırma kalitesi düşük. Şöyle söyleyeyim, testlerim sırasında düşüğe çektim. Sonra orta yükseğe falan deneyim dedim. Yağmurlu bir ortamda görüntü bozulmaları, her yerde bir aşırı aydınlık olma durumu oldu. Başka yerlerde de denedim. Sadece yükseğe çekince sanki aydınlık biraz daha artıyormuş gibi bir his verdi sadece. Işıklandırma kalitesi düşük de ben görüntüyü daha beğendim. Gerçi ne yalan söyleyeyim. Bir de öyle bir olay oldu. Kumaş simülasyonu, bu üzerinizdeki kumaşların etkisini gösteriyor. Şöyle yetmiş megabayt V RAM yiyormuş. Keyif meselesi. Çok aman aman bir şey değil. Sevdiğim için ışık hüzmelerini, mozaikleşmeleri, bu parçalanma olaylarını ortaya çıkartıyor. Bu zevk ama bunu tavsiye ederim. Hareketli çimen, e, biçim değiştiren çimenler pek uğraşılmaması için ondan uzak durdum. Yansımalar, yansımalarda da çeşitli sorunlar ve performansa etkiler, olumsuz etkileri oluyormuş. O yüzden kapattım. Hareket izi zaten sevilmez genelde oyuncular tarafından. E, siz sağa sola döndükçe etrafın bulanıklaşması. Yani dönme dolapta işte nesnelerin çizgi haline gelmesi gibi bir şey. Alan derinliği kapattım. Zevk meselesi. Işık haresi zevk meselesi. Film grain'i. Bu film grain'i genelde bu kumlu görüntüler diyelim. Sevenler bunu da açabilir. Burada geldik performans kısmına. D L S S demek kenar yumuşatma gibi bir etki mutlaka yapacaktır. Performans isteyenler şuradan kaliteliden dengeli performansa kadar inebilirler. Benim F X A A'lı görüntü olarak daha güzel ama performans isteyenler onu kapatıp kenar yumuşatmayı kapattıktan sonra bu D L S S'i deneyebilirler. Şu çözünürlük oranına hiç dokunmayın derim. Burada bir teknoloji var. Performans sorunları yaşayanlara şunu açıp altmış F P S alayım, zaten burada hazır koymuşlar. Mesela atıyorum F P S'niz kırklara mı iniyor, otuzlara mı iniyor? Çözünürlüğü, kaliteyi düşürerek ben onu altmışa çekmeye çalışayım teknolojisidir bu. Savaş büyüklüğü bine de çektim ama ne olur ne olmaz diye bir sekiz yüzde tuttum. Ne kadar yüksekse tabii ki de iyi. Mount and Blade'in komik taraflarından bir tanesidir. Savaşın ortasında tam bir noktadasınızdır. Etrafınızda yüzlerce asker doğuverir. Özellikle bunu engellemek istiyorsanız, daha gerçekçi bir savaş istiyorsanız ultra maksimumlara çıkmanızı tavsiye ederim. Ama tabi bedeli var. Özellikle işlemcinizde bir yetersizlik varsa sisteminizde yavaş yavaş yüksek ve beş yüzün altlarına inmenizi tavsiye ederim. Animasyon örnekleme kalitesi. Bu çok fark ediyor. Bunu kesinlikle yükseğe çekin. Garip garip bir görüntü oluşuyor. Hareketler çok, e, bozuluyor.
Düşükte. O yüzden bu kesinlikle yüksekte olsun. Ses kanalları genelde bilgisayarın işte anakart işlemci tarafına yükleniyor. Zaten sesle alakalı bir konu. Şöyle söyleyeyim. Birileri tabii işte bin kişi birbirine girince ya da daha fazlası büyük savaşlarda ses kanallarının sadece bu ses yüzünden performans düşüşü yaşadığını söylediler. İsteyen deneyebilir, yukarılara da çıkabilir ama sadece performans takılmalar, performans kayıpları sadece bu yüzden de olabilir. O yüzden yüz yirmi sekizde tat noktada bırakın derim. Ses örtünümü sadece bu bazı sorunlara sebep oldu diyenler olmuş. Performans kaybı yaşayanlar bunu kapatabilirler. Burada şöyle ayarları gösterdim. Buradaki biraz, e, keyfe göre şöyle gösteriyorum yavaştan. Özellikle şu tavsiye ederim. Emir verilirken oyunu yavaşlat. Mermi izini şöyle çekmişim. Sancak şeffaflığı. Bunu daha düşüğe çekebilirsiniz isterseniz. Adamlar çok belirgin olduğunda rahatsız ediyorsa. Yani bunları şöyle ellilere de çekebilirsiniz. Kan etki ediyormuş. Tabi ister istemez sonuçta bir görüntü. Atla birlikte kamerayı döndür her zaman demişim. Burada şöyle bir tavsiyelerim var. Görüntü olarak çok çirkin bir görüntü de oluşabiliyor. Kayıpları raporla. Yani sağda kayıpları görmek istemiyorsanız, ortam istiyorsanız bunu kapatabilirsiniz. Saldırı yönünü göster keyfinize göre. Nişangah göster kesinlikle olsun. Hasar raporla. Bunu da kapatmışım. Tecrübeler, bunu da kapatmışım. Bunları takip edip de bir anlamlı bir sonuç çıkartıyorsanız tamam, ama onun dışında bana göre saçmalık. Bir vurup vurmadığınızı anlamak için kişisel hasar raporlayı açık bırakmışım. Yani esasında bunlar görsel ayarlar değil de görselliğe de etki ettiği için bunları da devreye soktum. Şöyle bir aksaklık oldu. Ben normalde F P S limitleri ekran kartının denetim masasından koyuyorum ama orada bir ayarları değiştirme, reddedilme hatası aldığım için F P S limit böyle kalıyor. Ama diğer konularda sıcaklık olsun, ne kadar V RAM kullanıyor diye görmek isteyenler için bir performans testi başlatıyorum. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.